İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Eren Abluka Sonbahar Kış 3 operasyonu kapsamında Diyarbakır'da terörün finans kaynağının kurutulduğu belirtildi. Buna göre Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca jandarma komando timlerinin katılımıyla nokta istihbaratına dayalı icra edilen Eren Abluka Sonbahar Kış 3 Şehit Jandarma Uzman Onbaşı İbrahim Bağcı operasyonu kapsamında Lice kırsalında önceden tespit edilen 3 ayrı noktada arazi arama tarama faaliyetleri yapıldı. Aramalarda 547 kilogram toz esrar ve 24 kilogram kubar esrar ele geçirilerek terör örgütünün finansman sağlaması engellendi. Açıklamada yurt içinde terörün tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren Abluka Sonbahar Kış operasyonlarının halkın desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde başarıyla devam ettiği vurgulandı.